Sivas Şerefiye beldesine teftiş için gidiyoruz. Bir kış günü İlköğretim müfettişliğinin ne kadar zor olduğunu görmeler açısından arkadaşlarımızın hizmetine ve vidayı sunuyorum. Yolculuğumuz yaklaşık iki saat sürüyor.
Bana ne yazdan bahardan,
Hazır mıyız?
Bu karda kışta iki saat kadar bir
ne borandan,
yirmisi değil mi?
süre yolculuk yaparak beldeye ulaşıyoruz.
yirmi Şubat.
Denetim sonrasında iki saat dönüş sürüyor.
Zara Şerefiye Beldesi'ne teftişe gidiyoruz.
Toplam dört saat yolculuk yapıyoruz.
kardan, aşağıdan yukarıdan
Teftiş ekibimiz İbrahim Bey, İshak Bey, Adem Bey ve ben yollardayız.
sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan sonu
Her zaman olduğu gibi Sivas'ın karlı yolları.
geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünür.
Evet. Yolculuk başlıyor. Kaç saat? Bir buçuk saat mi oldu çıkalı?
Merhameti
Yolculuk devam ediyor.
bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği kılavuzun
Onun haber haber programına gitmişler. C D'sini almışlar.
Gereği yok, yolun sonu görünüyor, kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Karlı dağlar aşarak yolculuğumuz devam ediyor.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban.
Mihriban. Yıllar önce Halil Rıfat Paşa'nın açmış olduğu bir yol burası, bu geçit.
Ayrılıktan zor belleme ölümü,
Halil Rıfat Paşa'nın burada yazmış olduğu belge.
görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban.
Şerefiye beldesi Zara ilçesine bağlı bir belde. Burada bir ilköğretim okulumuz var. Orayı denetime gidiyoruz.
Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban.
Yollar kapanmaya başladı. Gittikçe yükseklik artıyor. Yolculuk devam ediyor.
Bizim mesleğimiz diğer hiçbir müfettişliklere benzemiyor.
Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu dertlere salanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, benden bu ömrümü çalanı getir lele, gitara bul getir, saçlarını yol getir. Benden bu ömrümü çalanı getir lele, gitara bul getir, saçlarını yol
Zaman zaman karın yüksekliği aramızın boyu, arabamızın boyuna ulaşıyor. Manzara gerçekten çok güzel. İşimizin zorluğunun yanı sıra bu böyle güzellikler de var. İnsanların hiç belki görmediği manzaraları görüyoruz. İnsanların ayak basmamış olduğu topraklara basıyoruz.
görünüyor özümden.
Kar gittikçe çoğalıyor. Yolculuk gittikçe zorlaşıyor.
Merhamet etmiyor gözüm yaşına, sen derman arama boşu olanı getir lele, getir.
Arabamız yolda kaldı. Çıkamadık. Zaman zaman müfettişlerin başına böyle şeyler gelir. Ağrı'da çok araba itmişimdir. Burada da arabamız yolda kaldı. Arkadaşlarla inip arabamızı iteceğiz şimdi. Evet, şimdi arabadan inme zamanı.
Arabamız bütün çabalara rağmen iyice kara saplandı. Gördüğünüz gibi kar oldukça fazla. Evet, şöyle arkadaşlarımın çekimini yapayım. Sonra kamerayı bırakıp ben de arabayı itmeye başlayacağım. Evet. <laughs> Meslektaşlarımız Rahim Bey, İshak Bey arabayı itiyorlar. Ben de şimdi onlara yardım edeceğim. Adem Bey'in arabasıyla gidiyorduk. Evet, şimdi arabayı çıkardık. Çekimimize ara verdik. Yolumuza tekrar devam ediyoruz. Evet, şimdi karşıdaki dağları aşıp e, inişe geçtik. İki saati geçti tabii yolculuğa çıkalı. Biraz sonra Şerefiye beldesine ulaşacağız. Evet, nihayet Şerefiye beldesine ulaştık. Evet, beldemizin ilk evleri görünüyor. Neredeyse okula geldik. Burada aracımızı uygun bir yere park etmeye çalışıp okula yürüyeceğiz. Evet, bu da Şerefiye Aydın Güçlü İlköğretim Okulumuz. Okula ulaştık. Kısa bir süre dinlendikten sonra sınıflarımızda denetime başladık. Bu da benim denetlemiş olduğum birinci sınıftan öğretmenlerimizin çalışmalarından bazı örnekler.
Tema köşesinde öğrencilerimizin bazı yazıları ve öğrencilerimiz, biricik çiçeklerimiz. Evet, denetim sonrasında okul dağılıyor. Biz de birazdan yola çıkıp yine yaklaşık iki buçuk saatlik bir yolculuk sonrasında Sivas'a ulaşacağız. Evet, yolculuğumuz başladı. Evet, dönüş grubumuzda arkadaşlarımız Şahin Bey, evet, Necip Bey, Grup Başkanımız Fehmi Bey. Dört kişi yolculuğa, dönüş yolculuğuna başlıyoruz. Evet, dönüş yolculuğumuz devam ediyor. Muhteşem manzaralar, muhteşem bir kar.
Yalnız çeşmeyi de çekmemiz güzel oldu.
Evet.
Beyazın mezarları.
Yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor.
Fon müziğin de süper oldu ya Sayın Başkanım.
Yol koşullarını görüyorsunuz. Gayet zor. Bu şartlarda çalışmak gerçekten azim istiyor, yürek istiyor. Yaklaşık bir saat oldu dönüş yolculuğuna başlayalı. Muhteşem bir kar var. Evet, Zara'ya yaklaştık.
Çok güzel. O kadar güzel oldu ki.
Evet, yolculuğumuz bitti. yirmi Şubat iki bin altı tarihinde Sivas ili Zara ilçesi Şerefiye beldesine İlköğretim müfettişlerinin yapmış olduğu yolculuğun çekimini izlemiş oldunuz. İlköğretim müfettişliği gerçekten iş güçlüğü son derece fazla olan bir meslek. Her kişinin yapabileceği bir meslek değil. Bu mesleğe girerken insanların iyi düşünmesi lazım. Bu mesleğin de kıymetinin iyi bilinmesi lazım. Çünkü ilköğretim müfettişleri bu kadar iş zorluğunu ülkelerine hizmet etmek için çekmektedirler. Ben Doğan Ceylan, hepinize saygılarımı sunuyorum.